Ben ekledim, kaçmıyosun? Kaçmıyosun lan bu arada Mela, mu? mu? <laughs> Губы, бойчик пады, со скейта попробую не заметить, ты я рядом иду Я научу плорито твою младшую сестру И твоей подруги в плейере Блэйди в бейсе, мэйби в но Малышка из Вы старшего брата хон, yattı bir, bir tane daha yattı yattı bir yattı ikisi de ikisi de yattı ikisi de yattı İkisi de yattı, i̇kisi de yattı. <laughs>